Merhaba. Okuldan uzak kaldığımız bu günlerde iyi çalışalım ve evde kalalım. Şimdi söz gruplarında anlam, diğer ismiyle söz öbeklerinde anlam konusunu işleyeceğiz. Nedir söz öbeği? Söz öbeği kelime grubunu çok sık duyuyorsun. Birden fazla kelime yan yana gelip tek bir nesneyi, kavramı ya da durumu anlatıyorsa bir söz öbeğiyle karşılaştın ya da bir söz öbeğini kullandın demektir. İsim ve sıfat tamlamaları, birleşik isimler, birleşik fiiller, ikilemeler, deyimler, atasözleri bunlar hep söz öbekleridir. Unutma, birden fazla kelimenin yan yana gelip tek bir nesneyi, kavramı ya da durumu anlatmasına söz öbeği denir. Örnekleri incele. Söz öbeklerini iki grup halinde işleyeceğiz. Kalıplaşmış söz öbekleri, kalıplaşmamış söz öbekleri. Kalıplaşmış söz öbekleri başlığı altında deyimler, atasözleri, ikilemeler ve özdeyişleri işleyeceğiz. Kalıplaşmamış söz öbekleri başlığı altında algılanan bir durumu bir kelime grubuyla anlatan mecazı söylemlerin soru örneklerini göreceğiz. Peki kalıplaşmış söz öbeği ne demek? Bir söz öbeğinin ya da daha geniş örneğiyle bir cümlenin hiçbir şekilde, hiçbir yönüyle değiştirilemeyeceğini ifade eden bir terim, kalıplaşmış. Örneğin ayaklarına kara sular inmek bir deyim. Sen bu deyimi ayaklarına siyah sular inmek şeklinde kullanamazsın. Sakla samanı gelir zamanı bir atasözü. Sen bu atasözünü sakla arpayı gelir zamanı ya da sakla samanı gelir vakti şeklinde kullanamazsın. Deyimler ve atasözleri kültürel bir mirastır ve tabii ki çok değerlidir. Düşünsene, geçmişi belki yüzlerce yıl önceye dayanan bir cümle ya da cümlecik hiç değişmeden bugüne ulaşmış. Her biri paha biçilemez. Bunları bir sonraki kuşağa aktarmak da çok önemli. Hayat içinde evlatlarımıza bırakabileceğimiz en değerli miras kültürel kimliktir. İstiyoruz ki deyim ve atasözlerini öğrenelim, kullanalım, koruyalım ve aktaralım. Bir olayı, bir durumu, bir kavramı daha etkileyici anlatmak için en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman gerçek anlamdan uzaklaşıp kendine özgü anlam kazanan kelime gruplarına deyim denir. Deyimler hem yazılarımıza hem de konuşmalarımıza derinlik katar. Anlattıklarımızı ilgi çekici hale getirir. Birkaç cümleyle anlatabileceğimiz bir durumu iki üç sözcükten oluşan bir deyimle anlatabiliriz. Böylece kısa ve özlü anlatım sağlamış oluruz. Çıkacak soruları rahatlıkla çözebilmemiz için muhatabımız olan deyimleri bilmek çok önemli. Sorudaki deyimi duyduysak, okuduysak ve kullanıyorsak şanslı oluyoruz. Dikkatli dinlemek ve iyi bir okuyucu olmak bu soruları çözmek için çok önemli. Şimdi videoyu durdur ve ekranda gördüğün cümle içinde kullanılan deyimler seçkisinin anlamlarını tahmin et ve deyimler kılavuzuna danış.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyime yer verilmemiştir? Deyim açıklamasıyla verilmemiştir. Boşluğa gelmesi gereken uygun deyim hangisidir? Hangisinde yanlış anlamda kullanılan bir deyim vardır? Gibi soru kalıplarına denk gelebilirsin. Ayrıca deyimlerden hangisi tamamen gerçek anlamda kullanılmıştır gibi bir soru ile karşılaşabilirsin. Bu soru kökü ne demek istiyor? Öküzün altında buzağı aramak, dört gözle beklemek, bu gibi deyimler tamamen mecaz bir anlatıma sahip. Yani söylediği şey ile bambaşka bir şey kastediyor. Ne söylediği değil, ne söylemek istediği önemli. İyi gün dostu olmak, kimi kimsesi olmamak gibi deyimlerin söylediği şey mecaz taşımıyor. Yani söylediği şey ile söylemek istediği şeyi kastediyor. Atasözleri. Mecazlı yollarla ya da anlamı direkt taşıyan söylemlerle ilk kez kimin söylediği belli olmayan kalıplaşmış cümlelere atasözü denir. Atasözleriyle deyimleri karıştırmamak için şunu bilmelisin. Atasözleri yüklemiyle, diğer ögeleriyle başlı başına bir cümledir. Deyimler ise cümlelerin içinde bir öge görevi gören cümleciklerdir. Örnekleri incele. Çıkacak soruları rahatlıkla çözebilmen için muhatabımız olan atasözünü bilmen çok önemli. Sorudaki atasözünü duyduysan, okuduysan, hatta kullanıyorsan şanslısın. Şimdi videoyu durdur ve ekranda gördüğün atasözlerinin anlamlarını tahmin et ve atasözleri kılavuzuna danış. Deyimlerde olduğu gibi verilen atasözünün de gerçek anlamla mı, mecaz anlamlı mı kullanıldığı ile ilgili soru kalıbı ile karşılaşabilirsin. Ayrıca atasözlerinin hangileri eş ya da yakın anlamlı, hangi atasözleri zıt durumları ifade ediyor, hangisinde atasözü yanlış anlamda kullanılmış, işte metinde geçen atasözünün konusu nedir, boş bırakılan yere hangi atasözü gelmelidir gibi soru kalıplarıyla karşılaşabilirsin. İkilemeler. Eş anlamlı, yakın anlamlı, zıt anlamlı, biri anlamlı biri anlamsız ya da her ikisi de anlamsız. Bazen yansıma sözcüğün tekrarıyla yan yana gelen iki sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşan söz öbeklerine ikileme diyoruz. Anlamı pekiştirmek ya da anlamı güçlendirmek amacıyla kullanılıyorlar. Örnekleri incele. Son örnekte yansıma sözcükle yapılmış ikilemeleri gördün. Hatırlatmış olalım. Nedir yansıma sözcük? Doğada var olan seslerin bizim ifademize bürünmüş şeklidir. Örneğin yere su dökülürken çıkan sese sen şırıl diyorsun. Ya da elini masaya vurdun, çıkan sese pat diyorsun. Bunlar yansıma sesler.
İkilemelerle ilgili karşılaşabileceğin soru kalıpları: hangi ikileme yansıma sözcüktür? Ee, ya da ikilemelerin ikisi de anlamsızdır. Ya da ikilemelerin biri anlamlı, biri anlamsızdır. Ee, ya da ikilemeler birbiriyle zıt anlamlıdır. Ya da ikilemeler birbiriyle yakın anlamlıdır. Ee, hatta verdiği paragrafta ikileme var mı yok mu bunu bile sorabilir. Özdeyiş. Bir düşünceyi en kısa, en özlü biçimde anlatan bir veya birkaç cümleden oluşan bilgece sözlerdir. Yaşanan olaylardaki gözlemlerden çıkarılan sonuçlara dayanır. Bu sözlerin kime ait olduğu bilinir. Peki özdeyişlerle ilgili ne sorarlar? Verilen özdeyişin ne demek istediğini sorarlar ya da verilen özdeyişe yakın anlamlı ya da zıt anlamlı diğer bir özdeyiş hangisidir diye sorarlar. Verilen cümlenin anlamını doğru kavramak tabii ki bu soruları çözmek için çok önemli. Örnekleri incele. Kalıplaşmamış söz öbekleri. Gördüğün gibi bu başlık altında soru örnekleri paylaştım. Nasıl sorularla karşılaştığımızı bu örneklere bakarak anlayabilirsin. Bu söz öbekleri mecaz barındırdığı için genelde söz öbeğinin altını çizip paragraf içinde bu söz öbeği ne anlam ifade ediyor bunu soruyorlar. Lütfen bu iki örneği incele. Arkadaşlar, konu çalışmak bilginizi güçlendirdiği için soru çözme deneyimlerinizde daha güçlü hissetmenizi sağlar. Evde kaldığımız bu günlerde konu tekrarlarına lütfen önem gösterin. Evde kalın, hoşça kalın.